Finest Pigment serisi aktivatör gerektirmeden uygulama yapmaya izin veren, pratik ve hızlı sonuç alabileceğiniz amonyaksız bir pigment sistemidir. yüzde doksan beş oranında doğal kökenli içeriklerle oluşturulmuş seriyi renk tazeleme, renk düzeltme ve cila işlemlerinde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Farklı yansımalar ve multi tonlamalar yaratmak için seride yer alan renkleri dilediğiniz oranda karıştırabilir, saç bakımı ürünlerinden conditioner veya maskelere de ilave edebilirsiniz. Hem doğal hem de açılmış saça uygulanabilen seri sekiz on yıkamaya kadar kalıcılık gösterir. Bugünkü modelimizin saçlarına renk tazeleme işlemi yapacağız. Ton olarak Finest Pigment ailesinden Red rengini seçiyoruz. Saç uzunluğu ve yoğunluğuna göre otuz kırk gram ürün yeterli olacaktır. Ürünü tüm saça uyguladıktan sonra kontrollü bir şekilde bekletiyoruz. Her beş dakikada bir saçı kontrol etmeniz önemli. Maksimum bekleme süresi yirmi dakikadır. İşlem sonrası durulanmayan bakım ürünleriyle saçları yapacağınız ısıl işleme karşı güçlendirmeyi unutmayın. Son olarak modelimize boyalı saçlar için Salina Kapari çiçeği özleriyle geliştirilmiş, uygulanan rengin saçta daha kalıcı olmasını sağlayan Minu serisini öneriyoruz.